Kurtuluş Osman diye dizi çekiyorsunuz. Koyduğunuz adam yakışıklı. Bıyıklı, uzun saçlı ama yakışıklı. Evet, o Osmanlı'ya benzemiyor bir kere. Evet, Kurtuluş Osmanlı'da oynaması gereken şahsiyet şu an yanımda. Bakın, tam Osmanlı imparatorlarına benzemiyor mu?
Lan ne kadar
Burun yapısı. Bak arkadaş, şöyle bir kafanı çevirir misin? Gördünüz mü? Tam Osmanlı'nın Osmanlı zamanındaki imparatorların tiplerine benziyor.
Osmanlı.
Neden Kurtuluş Osman'a yakışıklı bir adam koyuyorsunuz? Bu da yakışıklı. Ama en azından burnu
Bir film bir diziye yani
burnu Osmanlı burnu. Değil mi kardeş? Memleket de Bursa değil mi kardeş senin?
Ha?
Memleket Bursa.
Yok.
Bursalı arkadaş.
Ha?
Ve burnu da müsait. Onun için buradan Kuruluş Osmanlı'ya sesleniyorum.
<laughs>
Lütfen oynattığınız adamı çıkartın. Bu arkadaşı oynatın.
Benim Meşhur mu edeceğiz la?
Görüyorsunuz. Tabii ben seni oynamanı istiyorum.
Kim unutur seni?
Ve seni hayranım.
<laughs>